Günaydınlar arkadaşlar. Şu an saat on ikiyi yirmi geçiyor. Aslında ben sekiz buçukta kalktım. Dışarıdaydım. Ee, sağlık ocağına falan gittim. İşte şu ikametgahla ilgili işler. Onları yaptırdım. Ondan sonra mutfak terazisine pil falan aldım falan. Geldim. Bayağı bir dışarıda işlerim vardı aslında. Ee, yeşil elma aldım. Bim'den. Nohut aldım. Nohut canım istiyor bu aralar. Ee, bugün yemeğim var da yarına falan yapabilirim nohut. Yeşil elma ve burada da bir tane marul var. Şöyle bir tane marul var burada da. Bu kadar, başka bir şey almadım. Bir de küçük su almıştım kendime. Şu mutfak terazisini yani sıfırlamayı beceremedim bir türlü. Onu bir şu şeyini falan okuyup bir öğrenmem lazım iyice. Açma tuşundan açıyoruz ama sonra sayılar kalıyor, gitmiyor. Hani onu nasıl sıfırlayacağım onu bilmiyorum. Neyse bakacağım artık. Neyse daha sonra görüşürüz. Selam arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereyim. Mutfak terazisinin faydasını bugüne kadar almadığımı pişmanlığını göstereceğim. Diyet yapıyoruz. Göz kararı her şeyi yiyoruz. Az sanıyoruz ama şimdi göreceksiniz. Neden diyet yaptığımız halde az kilo verdiğimizi şimdi göreceksiniz. Bu bir tavuk göğsünün tam yarısı. Ben bunun üçte ikisini, yani şunu çıkar şu kadarını yiyorum. Rahat bir şekilde yiyorum. Salatama da koyuyorum. Ee, şimdi göreceğiz. Şurada plastik şey vardı. Bu ağırlık yapmadığı için şununla ölçeceğim. Bu bile yirmi beş grammış. Bunu nasıl sıfırlayacağım? Neyse yirmi beş gramını oradan düşeceğiz artık. Şimdi yüz gram yenilmesi gerekiyor ya bir öğünde tavuk. Şimdi yüz gramın ne kadar olduğunu birlikte e, görelim. Biz ne kadar sanıyoruz? Aslında olan yüz yirmi beş olması gerekiyor. Şu an yüz elli gram geldi. Yani yüz gram, e, yüz yirmi beş gram şu gördüğümüz tavuk. Bakar mısınız? Benim yediğimin, e, ben bundan daha fazlasını yiyordum. Yani şu toplam tavuk üç yüz gram filan. Yani şu küçücük tavuk, görüyor musunuz? yüz kırk dokuz geliyor. Yani yirmi beş gramı kap, yüz yirmi beş gram. Yememiz gerekenden fazla. Yani bu kadar azmış demek ki o ölçüler. Biz yani göz kararı aslında doyana kadar işimize geldiği kadarını yiyoruz normalde. Ben bunu yiyeceğim. yüz yirmi beş gram yiyeceğim. Zaten şuna bakar mısınız? O kadar küçük ki. Bunu ben kızartıp salatama koyup öğle yemeğinde o şekilde yiyeceğim. Yani pes dedim. Gerçekten çok şaşırdım. Ben bunun ikisini falan hani yüz elli falan gelir sanıyordum ama yarısından daha bir küçük parça yüz yirmi beş gram geldi. Şoklardayım. Yani demek ki biz o kadar az yememiz gerekiyor. Yani diyet yapıyorsanız bu tartıyı çok pahalı bir şey değil. yirmi beş otuz lira falan civarı, o civarlarda. Kesinlikle alın.
Yani aradaki farkı göreceksiniz gerçekten. Şimdi bunu da buzluğa atacağım. Bu da benim başka bir öğünüm olacak. Yarım tavuk göğsü değil de çeyrek tavuk göğsünden daha küçük bir parça. yüz gram geliyormuş yani. Şoklardayım gerçekten şu an. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim ki e, çok şaşkınım ve e, hani bilginiz olsun diye. Şöyle bu kadar. Bu yüz yirmi beş gram. Bu bile fazla. yüz gramına bakmak istiyorum. Bir dakika şunu keseceğim. yüz, yüz yirmi beş gram gelmesi gerekiyor. Kap çünkü yirmi beş gram. Yani yüz gramı falan bu kadar. <laughs> Bir dakika. <laughs> yüz on üç. Tam. Şu an tam arkadaşlar. yüz gram tavuk göğsü, çeyreğin de yarısı. Yani bakın bu kadar. Bu yüz gram. Yememiz gereken bu. Ama ben tabii bunu da yiyeceğim. Yani yüz yirmi beş gram <laughs> yiyeceğim. Ay, <laughs> Ay çok gülesim geldi yani. Hayret, hayret bir şey ya. Doğrudur yani, bu kadar. Gerçekten bu kadarmış. Şimdi ben bunu bir yıkayacağım. Ee, bu kap da ne kabı biliyor musunuz? Geçenlerde abimle benim işim var demiştim ya. O zaman biz McDonald's'a gittik. Onlar hamburger falan yedi Nazlı ile. Ben salata yedim. Ee, çift katlı hamburger, içinde etler metler doluydu. Nazlı hepsini tabii yemedi. İki ısırık aldı bıraktı. Ben de bunda salata söylemiştim. Tavuk ızgaralı salata yemiştim. Bu onun kabı. Bunun kabağı da var. Nazlı'nın yediği kalınca ben de bunun içerisine koydum. Kapağını kapattım. Bu şekilde eve getirdim. Akşam ısıttım yedim çünkü bayağı bir kalmıştı. Onun kabı çok da güzel yani. Kapaklı falan oluşu da çok iyi. Şimdi ben bunu şöyle istediğim gibi böyle hafif bastırıyorum bakın. Bunu ben ızgara yapacağım. Şöyle hızlı pişmesi için şöyle şöyle yaptım. Ee, evet. Şimdi bunu neler yapacağım, üstüne ne dökeceğim? Şöyle baharatlardan. Aslında şu an öğle yemeğine daha erken. Bunu böyle sosunu şeyini yapacağım. Bırakacağım yani. Hafif bir karabiber. Çok az tavuk sosunu şey yapacağım. Bunu dolaba koyacağım böyle hani sosunu çeksin diye. Aslında sos bile diye, diyemeyiz yani. Sadece baharatlayacağım. Yağ falan kesinlikle koymayacağım. Şöyle biraz tavuk baharatından. Bu bayağı bir e, yoğun olduğu için çok çok az koyuyorum.
Evet, bunda tuz da var. O yüzden tuz da koymayacağım. Şimdi böyle şöyle bir ters düz yapıyorum. Yani arkadaşlar demek ki bu yüzden e, biz az yediğimizi sanıyormuşuz. Demek ki yediğimizden daha da az yememiz gerekiyormuş. Yani bu tartıyı gerçekten keşke daha önceden alsaymışım. Sürekli erteliyordum aslında. Tartsam ne olur zaten üstünde yazıyor, göz kararı ayarlıyoruz falan diyordum ama alakası yokmuş yani, gördünüz zaten. O yüzden kesinlikle alın. Fiyatı da uygun bir şey dediğim gibi. Hayatımda en büyük iyi ki yapmışım dediğim şey, tabii manevi olarak başka değerler var. Onu şimdi söylemeyeyim. Aile olur filan, onları e, es geçip söylüyorum. Sigarayı bırakmak oldu. İkinci seneme girdim. Çok şükür yani dokuz sene falan kullandım. Ee, çok çok şükür. En iyi ki yapmışım dediğim şey sigarayı bırakmaktı arkadaşlar. İkincisi de zayıflamak. Şu an on kiloyu geçtim. on kilodan daha e, kaç geçtim? on kilo sekiz yüz gram mı? on bir. on bir kilo verdim diyelim. E, bugün de bir yüz elli gram falan yok. Her neyse onları boş verin siz. on bir kilo falan verdim diyelim. Ee, ikinci iyi, en iyi, iyi ki yapmış olduğum dediğim şey de bu. Kilo vermek. Tabii daha vereceğim. Kendimi böyle oldukça e, istediğim zayıf, böyle yani hep hayalimdeki zayıflığa getirmek istiyorum. Ee, hani böyle oldukça fit yapacağım yani o dereceye kadar. Zaten ben bu yemek olayını yaşam tarzı haline getiriyorum. Yani hani zayıflayınca da bu şekilde yemeğe devam edeceğim kesinlikle. Tatlıyı komple hayatımdan çıkarmış durumdayım. Artık canım e, ara sıra istese de mesela dün gördünüz ne yaptım? Kakaolu muz yaptım. Yani o şekilde atlatıyorum. Biraz kimyon koydum. E, tarçının suyu içtiğiniz sürece zaten çok fazla istemiyor ama dün niye istedi o kadar ben anlamadım. Şimdi bu tarafı kimyonu, bu tarafını da çeviriyorum. Ara sıra demek ki kadınların bazı şeyleri oluyor bu tarz. Onlarla da sağlıklı bir şekilde atlatmak gerekiyor. Bu tarafına da biraz kekik. Evet. O kadar. Pul biber falan onları en son koyacağım. Şimdi ben bunu şu kabın içerisine şöyle koyup bunu buzdolabına koyuyorum. Bu benim öğle yemeğim aslında. yüz yirmi beş gram gördüğünüz gibi salata yapacağım. O marul, ekstradan marul koyacağım. İçerisine başka bilmiyorum, belki çok az böyle bir şey atarım.
Maydanoz falan atarım. Görürüz onu zaten. Bu arkadaşlar yüz gram yenmesi gerekiyor tabii. Ama ben yüz yirmi beş, yani gördüğünüz zaten hem çok az. Ben bundan daha fazla yiyordum zayıfladığım halde ama hem de ben akşam yemeği kesinlikle yemiyorum. Akşam yemeğinde o mamayı içtiğim için, Herbalife'i tükettiğim için e, sabah da Herbalife tüketiyorum. Yani tek öğünüm e, düzgün yemem gereken öğle yemeği aslında. Bunun yanına belki bir kase kadar da o dün yaptığım türlüden yiyeceğim. Öyle görünüyor. Ee, böyle yani. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten e, evet gerçekten e, tahminimizden çok çok daha az. Yani öyle. Neyse ben şimdi kapağını kapatayım. Nerede bunun kapağını yıkamıştım. Çünkü bayağı kalın bir plastik ve böyle hoşuma gitti. Burger King. McDonald's değilmiş. Burger King'miş. Bunu bu şekilde dolaba koyacağım arkadaşlar. Daha sonra salatamı yaparken yani bir saat sonra filan görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ara öğün yapacağım öğle yemeğinden önce. Çok erken yemek istemiyorum çünkü acıkıyorum bayağı. Ee, akşam da yemediğim için. Şimdi ara öğünümde şu aldığım yeşil elmalardan kullanacağım. Şu en küçük boyu bu. Bunu. Bakayım yani hani önemli değil, bunu yiyeceğim zaten de. Yani üzerinde bir damla su varken bile iki gramı gösteriyor. Şunu kilogram. Bakalım bu kaç gram? yüz otuz gram. yüz otuz gram geldi elma. Bunu yiyeceğim ve şeyimi hazırlayacağım. Nerede şişem? Tabii ki de tarçınlı suyumu hazırlayacağım. Bugün geç kaldım. Saat on iki buçuk. Sabah koysaydım ama dışarıdaydım. O yüzden kırmızı elmaya tarçın döküp yiyordum ben biliyorsunuz. Aslında o bile e, kırmızı elmada çok şey varmış yani. Bunlar bayağı kalın olduğu için ben bunu şöyle ikiye böleceğim. Ay bölünmüyor. Şey gibi, ağaç gibi aynı. Ay böldüm. Şöyle. Bunu da koyayım hadi ya. Kırmızı elmaya ben e, zaten şekerliymiş o. Bir de ben ona e, tarçın e, ya da tahin şey yapıp yiyordum biliyorsunuz. E tabi o kadar dikkat etmeyebilirsiniz. Onu da yiyebilirsiniz. O da sağlıklı yani. Şimdi gidin illa yeşil elma öyle bir şey yok. Onu da yiyin tabi ama ben bayağı bir e, kendimi bu aralar sıktığım için hani kilom şey olmuş ya. E, kilom durduğu için ben bayağı bir bu aralar azalttığım için aslında kırmızı elma da yenilebilir. O kadardan bir şey olmaz. Zaten aşırı yürüyorum yani.
Bugün bu arada ne kadar yürüdüm? Bayağı yürüdüm. Bakayım kaç bin yürümüşüm. Üstüne bir de akşam yürürüm. Yağmur yağıyor şu an dışarıda yani. Çok yağmıyor ama çiliyor. O yüzden kabuklarıyla yıkadım. Şöyle böldüm. Bunları birer tane daha böleceğim. Şöyle ince seviyorum ben. Bayağı da suluymuş. Çok uzun zamandır yeşil elma yemiyorum. Ben normal kırmızı buzhane elma sevdiğim için. Yani bunu hiç aramıyordum da yemiyordum da. Hayırlısı. Şimdi ben bunu yiyeceğim arkadaşlar. Saat on iki buçuk, saat bir buçuktan sonra ikiye doğru öğle yemeğimi hazırlarken görüşürüz. Ee, tarçınlı suyumda bunları öğle yemeğine kadar yiyeceğim. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Şu an saat üç ve ben anca acıktım. Ee, çok acıkmamıştım. O yüzden saat bir buçuk gibi falan yemedim. üç mü? Tam. Tam üçe beş var şu an. Tam. Ee, eti çıkardım dolaptan. İki tane de şu biberlerden yıkadım. Bunları böyle sade bir şekilde burada şey yapacağım. Boş boş kızartacağım. Yağsız, hiçbir şekilde yağ yok tavamda. Isıttım, döküm tavayı. Üzerine biberi koydum yıkayıp. Şimdi bu tavuklarımı da, şu tavukları da yağsız tavaya koyacağım. Bir çatal ile tavuk göğsü bunlar. Gördün, gördünüz zaten. Şöyle. Evet. Onlar orada pişerken ben de burada birkaç dal e, marul yıkayacağım. Şöyle. Çok az da içerisine peynir, e, yağsız tuzsuz beyaz peynir parçalayıp koyacağım. Çünkü dediğim gibi bu benim öğle yemeğim ve güzel bir şekilde yemek istiyorum. Hani böyle dolu dolu yemek istiyorum. Çünkü zaten yine yürüyüşe gideceğim. Sabah bir altı bin yaptım. Akşam yine gidip yine bir altı bin yapacağım. O yüzden <clears throat> ya peynir koyayım ya da peynir yerine bir kase e, şey yapayım ya. Ben peynir koymayayım buna kızlar. Onun yerine bir kase, çorba kasesi sebze yemeğinden ısıtayım. Dün yaptığım türlü var ya, ondan. Aynen öyle yapalım. Şimdi sebzemi çıkardım.
Çok değil. Ee, nerede? Şu kaselere koyayım. Çünkü mikrodalgaya atacağım. Bir kepçe kadar. Şimdi şu mikrodalgaya dayanıklı olduğu için buna yapıyorum. Tabii bunu doldurmayacağım. Ölçüyle bir kepçe hemen ortalama. Şöyle bakın. Bir kepçe kadar bu yani ortalama. Koydum. Bu kadar. Bunu mikrodalgaya koyup ısıtacağım. Yanında da bunu yiyeceğim. Şimdi şu tavuklara bir bakalım. Yağsız yapışmasını da istemiyorum. Evet, gayet güzel görünüyorlar. Evet. Biberlerim de şöyle mis gibi koktular. Bu şekilde pişsinler. Ben o sırada e, marullarımı yıkayayım. Arkadaşlar şimdi e, şeyin altını kapattım şu an. İyice kızardı. Şu kap geniş olduğu için bunu hemen bir çalkalalım. Marulları şöyle her zaman yaptığım gibi elimle böyle büyük büyük bölüp atıyorum içine. Bunu da karıştırması daha rahat olacak. Karıştırmayacağım aslında. Böyle yiyeceğim. Ee, şimdi başka ne koyacaktım? Şu tab şeyi yıkayayım. Tahtamı çıkarıyorum. Mutfağım o kadar dağınık ki, o kadar dağınık ki. O yüzden hiç görmeyin yani. Ee, yani sabahtan beri dışarıdaydım. Geldim, evdeki işlerimi hallettim. Duşumu falan aldım. O yüzden burayı toparlayamadım. Yani tek dağınık yer burası zaten. Burayı da yemekten sonra toparlayacağım. Sonra zaten yürüyüşe gideceğim için tekrar. Tamamen yağsız gördünüz. Sadece baharatlayıp iki saat dolapta beklettim. Yağsız bir şekilde e, döküm tavada ızgara gibi şey yaptım arkadaşlar. Böyle parçalıyorum. Bir lokma bir lokma. Şimdi az önce ben ne yaptım biliyor musunuz? <clears throat> Devran da Herbalife'a başladı eşim. Ee, bilmiyorum, o pek böyle şey değil yani, tutamıyor pek kendini ama bilmiyorum, ısrarla istiyorum yapacağım dedi. Ona da sipariş verdik. O da başladı. Bakalım hayırlısı, inşallah yapar. Çünkü arkadaşı bayağı bir kilo vermiş Herbalife'le. O da onun gazına <laughs> geldi. Ama inşallah versin de öyle versin. Ama sonra geri alıyor diyorsunuz. Bilemiyorum işte, her şeye farklı konuşunca. Her neyse, diyeceğim lafı unuttum. Hmm, az önce evde bir büyük bir poşet aldım.
Benim eşim böyle ketçap, mayonez, salam, sosis sever. Bayağı bir sever. Ee, izliyorsanız biliyorsunuzdur. Ben mesela sucuk e, öyle çok nadir iyi bir sucuk olursa yerim. Öyle e, salam sosis alınıyor eve ama asla ağzıma sürmem kesinlikle. Ama o çok seviyor. Her neyse. Az önce poşeti aldım elime. Ne varsa. Kektir, ıvır zıvır olarak çocukların şeylerine kadar verdim. Onlar geldiğimizde zaten sürekli gidip aldığımız için. Meyve suyudur. Ee, kocaman bir salam vardı. Onu da koydum. Ketçap mayonez vardı. Açılmış da vardı, açılmamış da vardı. Hepsini koydum. Götürdüm yukarıdaki komşuma verdim. Onunla biz öyle alıp veririz yani, öyle yanlış anlamaz beni o. O yüzden e, çocukları da var. Çocuklar seviyor böyle şeyleri zaten. Hani dedim abla böyle böyle evde olduğumu benimki yiyor. Ay çok tuz kaçtı. Ay çok tuz kaçtı içine. Bir çay kaşığı kadar ya. Ay çok, of, tuz kaçtı bayağı bir içerisine. Tabii ki de fesleğen koyuyorum. Tabii ki de yani. Ay gerçekten görüyor musun? Tuz çok kaçtı. Açık şeydeyim. Şu ağzı bayağı bir açık olduğu için. Pul biber, fesleğen, işte bunları koydum. <clears throat> Başka e, bir şey koymayacağım. Başka hiçbir şey koymayacağım. Yemeğim ısınmıştır zaten. Bir kepçe şu yemekten yiyeceğim. Salatanın yanına ve bir kase de yoğurt. Onu da koyayım ne kadar görün. Yani şöyle. Ay onu da gramla yapacağım. Dur. Dur dur, niye yapmayayım yani. Onu da bir yüz gram yiyelim. Yoğurdu da. Normalde bu kaseyi doldurup yiyordum ben. Şimdi bakalım doğru mu yapıyormuşuz. <clears throat> Evet. Şuradan ayarlayalım. Kase iki yüz yirmi gram kase. <laughs> Şimdi ay komiğime gidiyor bununla şey yaptıkça da. Şöyle yani üç yüz yirmi gram olana kadar yapacağım. Bakkallarda şey yaparlar ya. üç yüz yirmi sekiz oldu. Burada yaklaşık iki buçuk yemek kaşığı kadar yoğurt var. Evet. O da tamam. Ay yoğurdun kapağı döküldü. Evet arkadaşlar, şimdi bunları tepsiye koyacağım. Güzel bir öğle yemeğimi yiyeceğim. Daha sonra mutfağı temizleyeceğim. Daha sonra yürüyüşe gideceğim. Bu kadar. Bundan sonra ay bundan sonra evde çok sık yemek yapılmayacak. Çünkü sadece ben öğle yemeklerimi yapacağım kendime. Eşim işte yiyeceği için öğle yemeklerinde. Akşam zaten yemeyeceğiz. Ee, şu temiz aslında, bunu yiyeceğim. Böyle. Daha sonra görüşürüz. Bay bay.